Zaten.
Yurt lan burası.
Burayı
Şu an üst kattayız.
Şey zorladığımız kapı. Şimdi işte buraya eve gireceğiz, korku evine. Gördüğünüz gibi şimdi girmeyi deneyeceğiz.
Oğlum yangınlarda açık cam var, açık cam var, açık cam var.
Hani?
Gireriz bu arada.
Dur, video çekeceğim, video çekeceğim.
Kanka içeride çekiyorum.
Tamam.
İçeride şey var lan. Girsene.
Giriyoruz mu?
Lan seccade var camın kenarında.
Herkes gelecek ama.
Harbi lan.
<laughs>
Boş Tamam.
Önden geliyor musun?
Geliyoruz, geliyoruz.
Geleceğiz hadi.
Hamit şimdi
Yok yok, ben kameraya son gireceğim.
ama herkes gelecek. Bolat gel buraya.
Gir. Gir Bolat. Aha.
Arkadaşlar.
Bekle ben senin önden geçeyim, sen kameradasın, en arkadan gel. Oğlum bu ne biçim bir ev lan? Burayı ne için kullanırsın ki yani? Bir de niye? Ne yazıyor?
Müvekkil olacak. Oğlum burası yurt amına.
En üst kata çıkalım. Ana yurt tuvalet.
Burası yok. Geriye Cem.
Aşağı kata inecek var mı?
Ne kaldı? Hep beraber kanka, hep beraber.
Kaldı gelir.
Kanka aşağı değil, yukarı çık.
Hayır.
Ben Hasan bilmiyorum.
Kaldı geriye.
Yukarıdan.
Burası çıkıyor benim burası. Oğlum onu anladık zaten.
Yurt lan burası.
Burayı
Şu an üst kattayız.
Şey zorladığımız kapı. Çok ses çıkarıyoruz.
En alt katta mı var?
Bodrum kat var.
Tamam.
Jilet millet var oğlum.
En üst katta bir şey yok dedi.
Bakalım kanka geldi. İlk defa zaten her zaman gelmiyor sorulara. Hep aynı ya. Benziyor birbirine.
Yok oğlum. Burası
Oğlum burası ne?
Şimdi en alt kata, en alt kata.
Gel lan gel. Gel. Gel gelin lan.
Aa,
Burada bir şeyler yazıyor. Rastgele bir şey yazıyordur kanka ya.
Revir ilaç defteri falan var.
Oğlum.
En alt katta.
Gerizekalı. Altıma sıçtım ben de. Yok korkunç lan. Açın arkadaşlar.
Aşağı.
Sus.
Korkuyorum.
Yani bütün odaları geziyorum burada. Erzak odası. Kazan dairesine bakalım.
Böyle sağdan ses geldi.
Kazan dairesine bakalım.
Benden çıktı o ses kanka.
Şş, kanka kazan dairesine bakalım. Var flash açın.
Hadi girelim. Oğlum bir şey diyeyim mi?
Balon mu? Flash açın mı kanka? Bende flash yok, flash yok.
Tutun amına koyayım.
Yok, flash olan girsin mi önden gir.
Fare falan. Ha, ben girmem buraya oğlum.
Ya kanka biri girsin şuraya, flash olan biri girsin.
Şimdi videoyu çekiyorum şu an. Bu ne oğlum?
Kazan dairesi burası kanka işte.
Evet.
Şunu bir inceleyin, ben merak etmişim. Emir gelsene benimle. Şunu bir flash çekelim, ben hep merak etmişim kazan dairesini.
Ne oldu? Ben kapattım. Biri giriyor sandım oğlum öyle ses yapınca.
Oğlum koş koş. Beyler burası nereye gidiyorsunuz? Oğlum o neydi? O neydi öyle? Kanka o gördüğümüz neydi?
Hayır. Sinerji bulduk.
Kanka ya tilenci ya da hırsız bir şeyci yani kalıyor. Evet.
Şuraya falan girmedik ha.
İçeride biri var. Şu kapılar açık.
İki ve üçü bir görürüz.
Ne değil?